Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgisayarımı açtığımda böyle bir ekranla karşılaştım. Bilgisayar onarma. Bilgisayarınız başlatılamadı. Başlangıç onarma sisteminizdeki sorunları denetliyor. Sistem kullanmayı kullanarak bilgisayarınızı geri yüklemek istiyor musunuz? Yani iptal diyorum. Buna da iptal diyorum. Edilemiyor. Bilgisayarı kapatıyorum arkadaşlar burada. <clears throat> Kapattım bilgisayarı. Şimdi açıyorum. Evet, bilgisayar şimdi açılıyor. Ne diyor? Bilgisayarı başlat, onarmayı başlat. Windows'u normal olarak başlat. Windows'u normal başlatıyorum. Daha önceki videolarda böyle bir sorunla karşılaşan arkadaşlarımız vardı. Bu videoyu onlar için çektim. Bilgisayarınız açılmıyorsa ya da bir sorunla karşılaştıysanız bilgisayarınızı yeniden başlatın, kapatın, bir daha açın. Programı kapatıp yeniden açın. İşe yarayacaktır yani. Her ne sorun yaşıyorsanız o sorun düzelecektir. Çok ciddi bir sorunda da bilgisayarınıza format çekin. Siz yapamıyorsanız yapabilecek bir bilgisayar uzmanından, tamircisinden ya da bilgisayar bilen bir arkadaşınızdan yardım isteyin. Gördüğünüz gibi 2-3 denemeyle bilgisayarım eski haline dönmüştür. Herkese iyi günler diliyorum. Yaşadığınız sorunları yorum olarak yazabilirsiniz.